Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynoş T V. Bugün sizlerle birlikte P K X D yazısından son inen kazanır yapacağız. Yarış X D ile beraber, kuzenimle yani. Davet etti beni, ışınlanalım. Geldik. Telefonu bakıyor kendisi. Heh, hele şükür. Şimdi arkadaşlar P K X D yazısına doğru gidiyoruz. Neredeydi P K X D yazısı? Nerede, nerede? Neredeydi cidden lan? Ha, orada, tamam. Gördüm. Direkt uçan bir şey çıkarıp direkt gidelim hızlıca. Heh. Hadi artık. Hızlı uçan bir şeyim de yok ki. Heh. Tamam arkadaş, oyunumuza başladık. En son inen kazanır. Hadi bakalım. Sıkılmayla alakalı. Ben şimdiden sıkıldım ama yani yapacak bir şey yok. Oturup kitap falan mı okusam? Bilmiyorum, bakacağız. Bu arada ben gündüzü sabitleyeceğim. Hoşuma gitmedi gece şu an. Hı. Oldu. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kitap falan okuyalım. Oturur kitap falan okuruz. Bekleriz, oyun oynarız. Falan filan. Ama asla kuzenime yenilmeyeceğim. Kuzenimin de kendi videosunda, kendi kanalında var arkadaşlar bu video. Ona da bakmayı unutmayın. Neyse, ben oturup kitap okumayı seçtim arkadaşlar. Yani yapacağım başka bir şey yok çünkü. Kitabımızı alalım. Favori kitabımı okuyacağım. Kuzenim de orada oturuyor. İnşallah düşmem bu arada. Kuzenim şu an oyun çıkardı. Tepemde tepemde zıplıyor. Yanıma geldi, oturuyor. Gülücük atıyorum. Evet. LOL ne alaka? Neyse, ben kitap okumaya devam ki. Kuzenim sıkılmaya başlıyor arkadaşlar. Şu an manzarayı izliyor kendisi. <laughs> Oyun çıkardı kendine. Bakın. Bekliyor orada. Şu aralardan düşer miyiz acaba? Çok korkuyorum şu aralardan. Kuzenim de oraya oturdu. Ben kitap okumaktan sıkıldım. Kitap okumayacağım. Farklı şeyler yapalım.
Üf, sıkıldım arkadaşlar ben. Kuzenim eğleniyor galiba. Yaren eğleniyor. Yaren oyun buldu. Oh! <laughs> Tepeme zıplıyor. Wow, wow. Aa, aralardan düşmüyormuşuz. Ben gelsem düşer miyim? Korkuyorum. Neyse. X D diyor. X D ne alaka? Ben aralara oturuyorum. LOL. Ya LOL ne alaka? Ay. Nasıl yürüyor öyle aralardan? Düşeceğim sanıyorum, korkuyorum. Ben yürüyemiyorum nedense. <laughs> Bu arada arkadaşlar yeni avatarım bu. Şu anlık bunu kullanacağım yani. O sırada ben size tanıtım yapayım. Bu bizim kulübümüz arkadaşlar. Harika Ustalar. Birinci sıradayız. Bayağı bir puanımız var. Ee, otuz üye toplamda gelebiliyor. yirmi üç kişi var şu an bizim grubumuzda. Yani az kalmış. Girebilme şansınız varken girin bence. Kulübümüzün adı Harika Ustalar. Girebilirsiniz. Yani Asaf T V de burada. Yariş X D de burada. Ben de buradayım. Kulübün kurucusu da benim. Hihi. Ben kurdum kulübü. Neyse. Ay, Yaren yanıma gelmiş. Ne ara yanımdaydı? Sohbet ediyoruz şu an Yaren'le. Arkadaşlar kuzenim de çok sıkıldı. Ben de acayip derecede sıkıldım. Kuzenim şu an dans ediyor. Oyun çıkardı. Ben şu an kuzenimi izleyerek eğleniyorum. Oyun çıkardı kendine. Dönüyor. Ben sıkıldım ama ya. Ben de mi o tarafa doğru gelsem? Neyse ben burada oturacağım. Çay kahve içeceğim. Ya da kuzenimi takip edeyim. Yaren düşmek üzereydi az önce. Keşke düşseydi de kazansaydım. Bu arada kazanana ödül yok. Kaybedene ceza var. <laughs> Hadi. Düş artık. Öyle oynaya oynaya düşeceğim bir yere. İlla ki yani.
Valla ben buradan çıkmam arkadaşlar. Bekleyeceğim yani. Asla çıkmam. Hadi artık. Arkadaşlar şu an kendisi sıkılmaya başlıyor. Ben sıkılmadım. Eğleniyorum. Bekliyoruz. Arkadaşlar ben de sıkıldım. Kuzenim de sıkıldı. <laughs> Yani galiba atlayacak. Atla artık. <laughs> Atla. Atlamıyor. Atlamıyor. <laughs> Sıkıldı bakın. Sıkıldı. Atlarsa çok sevineceğim ama atlamıyor. <gasps> Atladı. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben, ben kazandım. Türkçem bozuldu. Bir dans edelim yani, bir dakika. Cezayı ben vereceğim bu durumda. Önce bir dansımız bitsin de öyle ceza vereceğiz yani. Yok öyle bir dünya. Neyse dans ettik, atlayalım biz de. Şimdi cezanı söylüyorum. Bak cezan. Şimdi git bir tane birine de ki gülücük işareti at. Ee, şu kaka işaretini at. Bir de köpek de o kişiye. Hadi. Hadi yallah. <laughs> Şu an düşünüyoruz bu mu olsa diye. Ya bu olsun. Arkadaşlar şu an kuzenim cezayı bence istemiyor. Ama kabullenecek yani illa ki. Hadi. Hadi. Ya ben bunu istiyorum. Hadi ben ceza vereceğim. Bu arada o da kendi kanalından seslendiriyor. Yani onun kanalına da bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kuzenimi takip ediyorum. Sıkıştım. Hayır, onu görmem gerekiyor. Sıkıştım ben burada. Şu an yapıyor, görüyorum Allah aşkına. Buk işareti attı. Gülücük işareti attı. Tamam. Çıktım ben bu arada. Bir de köpek dedi. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı. <laughs> Özür diliyor. <laughs> Özür diledim. Evet arkadaşlar. Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun, like atın. Hoşçakalın. Bye.